Evet.
Kitabı da kara.
Evet Birol abi, bu benim ikinci kitabım. İkinci kitabım bu benim.
Sizi temin eder ve söze yemin ederim ki yazdıklarım, yazacaklarımın teminatıdır.
Evet. İsmini böyle koydum.
Evet, ne yazmışım bakalım.
Evet. Şiir kitabı bu Birol abi.
He?
Şiir kitabı bu.
Ha, şiir mi?
Evet. Bu şiir.
Çatalca'dan Birol Sevinç abime sevgilerle 24 Ağustos Cumartesi 2024.
Evet. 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 Eski görev yerim Çatalca'dayım şu an.
Sayın Harun Gülen yazacak ismini yazmamışım.
12 yıl önce 12 yıl önce buradaydım. 12 yıl sonra geldim.
Evet.
Eski bir dostla bir araya geldik. Ve ona ikinci şiir kitabımı takdim ettim.
Çok güzel.
Şu an elinde.
Başarılarının devamını dileriz.
İnceliyor. Teşekkür ederim Birol abi.
Kendi yağımı kavruluyorum. Hayatımı kaleme alıyorum. Hayattan besleniyorum. Geçmiş karşıma öylecesine konuşuyor. Geçmiş karşıma öylece konuşuyor.
Evet.
Kim o geçmiş karşına konuşuyor öyle? Onu bir şey anlayamadım ama gitmeyeceğim gerekiyordu.
Evet.
Geldiğimiz yeri unutmadık.
İşte an be an
Ne zaman bitecek?
farklı zamanlarda, farklı
Ne zaman bitecek bu yalnızlığım, olan var olmayan var.
anlarda. Evet.
Sebepsiz sürgündeyim. Onlar gibi olmayacağım. Size hala bir şey anlatamıyor mu?
Evet. İçindekiler.
Şarkılarda bile duygu kalmadı. Şimdi anladınız mı? Şimdi yana yakıla ayırıyorum. Unutma. Tek unutturmayacağız. Utan.
İçindekiler orası. Birol abi.
Utan. Tereddüt etmezler. 3 tane vardır vardır yılmadan yazacağım.
Onlar içindekiler oluyor.
He?
İçindekiler onlar.
He. Evet. Bugün günlerden cuma, kafamı gömme artık kuma, zira bugün günlerden cuma, abdest al temizle, temizle. Uyumaz zira bugün günlerden cuma.
Cuma.
Güzel.
Evet.
Çok güzel.
Beğendin mi bunu?
Güzel, harika.
Evet. Böyle bir şey yaptık Birol abi. Böyle bir eser ortaya koyalım dedik.
Çok güzel.
Şu gök kubbede bir hoş bir sada bırakalım dedik.
İyi yaptı, çok güzel.
Evet.
Bu masraflarını kim çekti?
Masrafları olacak. O şey yani.
Ay, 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 ay.
Eser. Bu dünyada bir eser bırakmış olduk yani.
Eser bunlar kalıcı bir eser mi yoksa?
Kalıcı bir eser. Tabii kalıcı bu. Kitap.
Sen şimdi yazdın, kime dağıttın?
Bunu internet satış sitelerine yayın evi dağıtıyor.
Ha,
O yapıyor. Yayın evi yapıyor. Yayın evi yapıyor.
yayın evinde bunları şey yapın.
Evet, tabii. Ben sadece onları yazıyorum.
Yani
Tabii.
memnuniyet oranı, beğenme oranı yüzde kaç?
Onu bilemem. Onu daha bilemeyiz.
Bir
Böyle eşe dosta dağıtıyorum.
yorum yapan yok mu değerlendiren hakkında?
O oluyor, oluyor. Oluyor.
İyi, çok güzel, güzel.
Tabii. Evet. Son olarak ne söylemek istersin?
Başarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Daha heyecanlı, daha böyle güzel İslam'a alakalı bir şiirlerde, değerler de bulun.
Tamam. Teşekkürler. Gürol abicim.
Şöyle diyebilirsin.
El salla.
Dur kesme.
El.
Sansür kesme. Aa, olmadı. Toplumu aydınlatacak İslam'ı dini bilgilerde şiirle yazın.
Var, var, var. Var, var. Ama okumadın ki, hepsini okudun mu?
Var mı? Ha.
Bir bak. Belki var.
Bakacağım sonra.
Belki vardır ama sen şimdi önyargılı davranıyorsun ama.
Ha, hayır, önyargı değil, bilmediğim için söylüyorum. Onlar da yaz.
Ama işte ha, belki vardır.
Şu Kel Mahmut'u unutmayın.
Evet.
Hadi güle güle. Hoş geldin. Buyur.